Palitsevic, yine Sabri. Sabri rakibinden sıyrıldı. Sabri kesti. Şut ve gol! Scarione! Sabri Scarione! İşte böyle kesti Sabri. Scarione. Usta işi bir gol vuruşu yapıyor. Sağdan gelen topa. Sağ ayağıyla uzak köşeye. Sabri kullanacak. Yaptı arka tarafı ortayı. Gol şansı olabilir. Şimdi kafa ve gol! Tayfur! iki sıfır. Peş peşe geliyor goller. Göztepe fark ikiye çıkartıyor. Halili yaptı ortasını. Selçuk karşılıyor. Ndiaye, Selçuk, Ndiaye. Şimdi Manu Beto. Manu Beto. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa Beto. Kale sahası içi ve top ağlara gidiyor, gol. Gençlerbirliği golü buluyor. Skuletic. Gol üstüne gol. Gufran. Sabri. Jahovic. Jahovic. Jahovic! Kaleci Hof. İnanılmaz şeyler oluyor İzmir'de. Ahmet Oğuz. Çiçekiç Selçuk'tan sıyrıldı. Pasını verdi aradan. Şimdi Halil'i vurdu Beto. Uğur vurdu. Savunma Pey Bernes. İşte Halili. Beto. Şimdi Andre Castro. Andre Castro içeri kat etti. Andre Castro gitmek istiyor Ndiaye. Castro şimdi Jahovic pasını veriyor. Andre Castro bıraktı. Sol çapraz şut. Kaleci çıkarıyor. İnanılmaz bir kurtarış Hof'tan. Gufran Hof. Beto. Uzun bir top geldi Traore'den. Jahovic. Jahovic. Jahovic gidiyor. Ceza sahası içi sol çapraz. Jahovic! Jahovic! Jahovic!
Topu oyun alanı içinde böyle tutuyor Jahovic. Böyle gidiyor Jahovic. Gole gidiyor Jahovic. Atıyor golü Jahovic. Yine geliyor Göztepe. Tayfur'la geliyor. Pas Castro, Verkaç, Tayfur yerde kaldı. Oyun devam etti. Ahmet İlhan. Ahmet İlhan rakibinden sıyrıldı. Çok iyi sıyrıldı. Ahmet İlhan gidiyor. İçeride iki arkadaşı var. Skuletic'le Serdar Özkan. Ahmet İlhan en arkaya gönderdi. Serdar Özkan ve gol! Muhteşem bir gol atıyor Serdar Özkan İzmir'de. Burada Tayfur yerde kalıyor. Ahmet İlhan Rotman'dan sıyrılıyor. Gidiyor, topu sürüyor, arka tarafa çeviriyor ve arkada Serdar Özkan pozisyonu bakın nasıl bitiriyor. Harika vuruyor. Süper maç bitti. Süper Lig'in süper maçında Göztepe üç, Gençler